Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Birkay var.
Evet.
Şu anda Price modunda arkadaşlar, bir de Extra Locks diye bir şey varmış. O da arkadaşlar iki tane daha e, kilit var. Bir tanesi e, şeyle açılıyor. E, yani şu tornavida açılıyor. Diğeri de batarya. Şimdi biz kapıdan mı kaçalım, ana kapıdan mı?
Evet.
Ana kapıda iki tane daha kilit var. Ama ben ana kapıdan kaçmıştım bir tane videoda. Ona baş, diğer videoda kaçacağız. Ekstra kilitli kapıdan kaçacağız.
Arabadan kaçalım.
Evet, arabandan. Bence. Bizim su bizim odada dolap e, şeyi var. O iki şeyden hiçbir şey yok arkadaşlar. Boşuna e, bakmayalım.
Evet. Hiçbir şey çıkmıyor ki dolaplardan. Çıksa zaten şaşarım ben.
E, yo bana çıktı. Bak, kar batarya. Bunu arabaya götüreceğiz. Hatta şimdi.
Çünkü arabadan kaçacağız.
Evet, ondan liraya lazım. Bir de oradaki şey düşüyormuş arkadaşlar. Şimdi düştü.
Bir şey var.
Cutting blocks. O arabaya lazım. Ee, ana kapıya lazım oluyor ama yukarıda keseceğimiz bir şey var.
Evet.
Ona da lazım oluyor. Yani onu da alırız.
Ama ana kapıyı kesmeyeceğiz.
Ee, şeyi bile var burada.
Arkadaşlar Yusuf hep öbür yerden gidiyordu. Ben bunu gösterdim kolay yolu. Hı, değil mi Yusuf?
Yo, ben de hep oradan gidiyorum. Bak, bunu bile açamıyorum. Şurada bas, bazen e, şey oluyor.
Bir şeyler çıkıyor.
Evet. Weapon key çıkabilir ya da e, silahın küçük tarafı, küçük parçası çıkabilir.
Parçası.
Bak bazen burada bir aa shotgun.
Oha.
Evet, çıkabiliyor buradan. Tamam.
Ama o da bazenleri öbürleri çöpleri bazenleri uzak bir yere saklanıyor.
Dur, dur, dur.
Aha sanki orada bir şey var.
Orada bir tane anahtar mı? Küçük bir şey var. Sen sen bir tane anahtar.
Bir dakika bir dakika bir geri git. Benzinleri nereden koyuluyormuş söyleyeyim mi?
O şeyden, onu ben de biliyorum.
Yeni öğrendik.
O şey ne lan?
Oradan koyuluyormuş demek.
Evet. Başka videoda koy, benzinli koymuştuk ya. Gasolin, onu da tamam. Boş ver. Bak buradan Playhouse bazen çıkabiliyor.
Evet.
Çıkmadı bundan. Çıkmadı. Tamam, çıkmadı. Bu sefer şansımız yaver gitmiyor. Ben tüm her şeyi açıyorum. Aa, Engin Part da burada.
Tornavidalar.
Kitap burada. Kitaba gerek yok yani.
Tablolar. Evet. Tek bir şey. E, Granny'nin annesi çıkıyor.
Hı. Evet, o kadar. O Granny annesi mi? Bir de arkadaşlar Slendrina X'te Granny annesi bir tane hapiste hapiste şey ee, orada biz o odaya girin dur dur biz biz o odaya girdikten sonra çıkıyor dur dur çıkıyoruz ya, o zaman Slendrina annesi e, gidiyor.
Arkadaşlar dur bir dakika. Dur buraya gitme buradan. Bir te tekrar mutfağa gitsene bir.
Hapisten kaçıyor.
Tekrar.
Tamam, gördüm. A özel anahtar.
Yo yo onu göster. Hayır onu demeyeceğim.
Et var.
Hayır.
Dur bekle.
Ay orada değil. Şöyle takalım.
Bak ne diyeceğimi unutacağım ya.
Tamam gidelim hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. on bin tane işim var. Hadi ilk mutfakta birkaç tane bir şey diyecek, onu yapacaksın. Yap yap yap. Bak iki tane kilit orada. Ne?
Arkadaşlar şey hani e, buradan bu bu fırından eğer bir şey çıkmazsa çık, çıkmazsa çok e, şey olur. İmkansız bir şey ol, olur. E, bizde hep çıkıyor. Sizde eğer çıkmadıysa yorumları yazabilirsiniz.
Yok o şeyde o şeyde bir şey çıkabil çıkıyor. Her oyunda o şeyde farklı bir şey çıkıyor.
Çıkmazsa imkansız bir şey olur değil mi?
Evet. Arkadaşlar çıkmadıysa yorumlara yazın.
Evet. Benim dediğim gibi. Yusuf da dediğimiz.
Bak şu örümceği şey yapacağız. Örümcek çok zor.
Et zaten hemen mutfakta.
Evet. Örümceği biraz yapmak zor olacak.
İnşallah araba parçası, araba şeyi çıkar.
Evet. Yani araba parçası çıkacak ya çıkar çıksın inşallah ya da mavi anahtar. Mavi anahtarla şey açabiliyoruz.
Evet.
E, garajı şeyini.
Bir kere bana mavi anahtar karpuza çıktı.
Karpuzu da mavi anahtar çıkabilir.
Şş, dur dur.
E, spark dur dur.
Aşağı gir.
Spark plug çıkabilir ya da şey çıkabilir.
Buraya gir.
Dur.
Heh, bir, ne yapacağımı anladın.
E, ya da dur ya da e, arabanın malzemesi, küçük mal, araba malzemesi, e, bazen kırmızı anahtar.
Yok oraya değil. Niye buraya geldin şimdi?
Dur. Hayır lan. Mal gibi buraya geldim. Onu ne diyeceğimi e, karıştırdım ya.
Bak şuraya gideceksin. Şuraya şuraya. Heh, bak hayır oraya değil değil. Yusuf ya. Heh, oraya. Karpuz burada olabilir.
Arkadaşlar bugün tonlarca video çekmeye çalışacağım. Yerim biterse videoları yükleteceğim. Hepsi yüklenince şöyle onları e, şeyden sileceğim. Bir daha Necati Batur adlı bir tane videoyu şey çıkar.
Bir... Bak ben sana dedim karpuz burada olabilir.
Oo. Haklı, haklısın. Ne düşündün lan? Ya boş ver ya.
Ne çıktı?
Playhouse. Of ya bu ne? Neyse ben Playhouse'dan kırmızı.
Belki tamamlayabiliriz. Bir şey veriyor ama yerinde.
Evet. Ama kırmızı kırmızı anahtar çıkarsa çok kötü. Yani yani what derim. O ne lan? Mal gibi şey. Ha bari mutfağa gelmişken buradan.
Küfür etmiyoruz Yusuf Bey.
Evet. Vatça küfür değil ki. Vatça.
Yok az önce mal dedim.
Vatça dedim.
Ha.
Onu bile küfür sanıyor ya.
Yanlış anlamışım demek.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ben eğitime gidiyorum.
Evet. Birkaç
Eğitimden geldiğim yüzden çok yorgunum. Çok yorgunum çünkü eğitimden geldim. Aa, a, a, ana şeyin arabanın şeyi.
Renk. Renk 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 renk.
Bir dişine bak maymun gibi.
Evet. O örümcek çok tehlikeli. Evet, arkadaşlar bir de buradan aşağıya inmek için daha da kolay bir yol.
Ben onu söyleyecektim, sen söyledin.
Oradan Granny gelirken biz de buradan kaçarız. Direkt şöyle arabaya ama Granny yok her zaman gibi.
Çünkü Granny'si.
Evet.
Arkadaşlar ben eskiden biliyordum Granny'siz yapmayı. Unuttum ama Yusuf buldu.
Evet bulduk. Ve biz de video çekmeye başladık.
Evet. Arkadaşlar e, nasıl Granny'siz yapılıyor söyleyelim mi?
Sen e, oyunun şeyini görüyorlar. Pride modu.
Evet.
Ben Granny Chapter iki ikide iki oynarken ekstra modunu ekstreme tıklıyorum mal gibi. Arabayla ilgili pek bir şey kalmadı ya. Mavi anahtar kaldı.
Bir de şey kaldı ya. Ön park.
Spark plug, araba anahtarı bir de kalmadı. Yok. Bu üçünü bulduk mu e, easy oluyor.
Arabanın buraya.
Yani kaçıyoruz.
Şeyin anahtarını bulmalıyız. Hani iğne hani Granny bayıltıyor ya. İşte onu bulmalıyız. Tornavidayı almalıyız. Buraya soymalıyız.
Evet. Oraya açmalıyız, soymalıyız değil. Soymalıyız. Peki. Burada gizli bir yer var. Burası sen oyundaki oyun oynayan tüm herkes biliyor resmen.
Ama bazıları yeni öğrenmiş olabilir.
Şey.
Bizden değil mi Yusuf Bey?
Evet. Evet.
Arkadaşlar biz oynadıkça siz gizli yerleri bulabiliyorsunuz bizim gibi.
Kumanda abi. Aa! Evet.
Arkadaşlar bir mo bu mod değil gerçekten. Aa bulduk.
Aa! Araba parçası. Dur şuraya da bir bakayım.
Şu var ya biz ne dersek çıkıyor. Çok şanslıyız.
Evet ha. Araba parçası.
Bak silah parçası çıktı.
Boş ver.
Buradan kesin ayıcık çıkacak. Ben biliyorum.
Sen ayıcık oradan çıkar sadece.
Bazenleri eşya çıkıyor ama.
Evet bazen de eşya da çıkıyor. E, o da çıkıyor. Arabaya gitmenin kolay yolu.
En kolay yol burası.
Sadece iki tane malzeme. İki tane malzeme sonra kaçıyoruz.
Arabanın anahtarı ve de e, şeyin
Hatta on on iki dakika içinde kaçarız.
tek arabanın kesin nerede olduğunu biliyorum. Çekici bulmalıyız. Hem bir de çekiciyle arka, hani öbür şey kapalı yerleri yapacağız değil mi?
Tamamını taktık. Her burada şeyler full. Oğlum keşke buna şey takılmasaydı ya. Bu ne ya? Padlock key lazım. Başlayacağım ha padlock key'de, Mowgli key'de. Silahın anahtarını bizim de... Dur bunu bari şeye götüreyim.
Benzin koyak.
Yok koyamıyor şu anda. Ş- araba.
Her bagaj açmalıyız.
Evet onun içinde araba.
O zaman biz arkadaşlar
Lan Granny sen niye o şeyi kilitliyorsun? Evet söyle.
işte arkadaşlar biz eskiden e, benim videomda e, şeyin benzinin yerine bulmaya çalışıyorduk. Değil mi?
Evet, bir de benzini patlatabiliyor musunuz arkadaşlar?
Onu ben çoktandır biliyordum.
Evet onu da ben onu ben de çoktan biliyordum.
Herhalde arkadaşlar ben Yusuf'tan önce Granny'yi biliyordum.
Granny'siz yapmayı da biliyordum. O zaman unuttum. Çok eskiden kaldı.
Oğlum ne yapacağım ben?
Ben ben Yusuf'tan bütün hepsini oynamıştım. Ee, ciddi söylüyorum. Ee, hepsini unuttum. Ben bütün korku oyunlarını oynadım ben.
Tamam da. Ya, niye? Arkadaşlar.
Chapter ikiyi de oynadım.
Dur. Burada bir şey Allah pu.
Evinin Um'u da oynadım.
Kaçabileceğiz mi? Tamam kaçarız. Buradan. Aa, cutting please.
Unutmuşuz.
Arkadaşlar az sonra bir kayıt oynayacak. Tamam. Bari silah anahtarını bulamadığımıza göre dur bizim bir odaya belki bakalım. Belki şans yaverimize şansımıza çıkar çıkmaz.
Çıkmaz ya. Çıkmaz.
Tamam arkadaşlar silah parçalarını toplayacağız.
Çünkü to tornavidayı almamız lazım acil.
Yapacağız. Silah parçalarından bir tanesini koyduk mu biz?
Hayır orada değil değil değil.
Nerede?
Hayır. Geri geri geri.
Koyduk mu?
Bir tane koyduk bir tane.
Dur bakayım. Tamam. Küçük parça ve ucunu. Ucu neredeydi?
Ben
Ucu ucunu bulmuştuk. Küçük parçayı bulmamıştık.
ben biliyorum biliyorum biliyorum. Bak şurada.
Nerede?
Ha. Ba ba ba. U a a.
E, I, E. Ne diyorum ya? Bebekçe konuşmaya çalıştım.
Bebekler böyle konuşuyor anlamıyorsun. Nasıl bilmiyorum.
Oğlum nerede lan şu silahın ucu?
Arkadaşlar benim kardeşim bebe kardeşim yani küçük kardeşim e, a, hem e, bizim gibi konuşuyor hem böyle bebek dili konuşuyor.
Nasıl yani?
Hem bizim gibi konuşuyor hem bebek dili konuşuyor. Böyle ağlayan bebekleri nasıl bir şekilde e, susturuyor.
Heh, burada.
Bir tane Mehmet diye kuzenim var. He, ağlıyor bebek ama kuzenim olmuyor da e, kardeşi e, ağlıyor. Burak bebek diliyle konuşuyor ve sonra da hmm, susturuyor. Gerçek.
An tamam anladık. Anladık hanımefendi.
Ben kız mıyım erkek miyim?
Lan bir tane küçük parça nerede ya?
Burada.
Nerede? Nasıl? Nerede? Dur.
Arkaya dön. Bana. Arkadaşlar bana oynuyor.
Evet, yemin billah.
Her, hep de e, şu oluyor. Bir dakika. Gel.
Heh. Buralarda sanki bir şey vardı.
Ha, ver ver.
Ha, ben, ben götüreceğim.
Götüreyim. Tamam sen götür. Silahla su screwdriver şeyini yapacağız. Bir de aşağıda bir tane olay vardı, onu yapacağız.
Evet. Yusuf ben senden oyunu biliyorum da sen
Ya orada görmüştük, ben unuttum. Ver.
silah ben de biliyorum abi.
Ver, ver, ver.
Bir dur ya. Bir dur bir şey alayım hemen vereceğim.
Ver. Ne? He. Şu şeyi al bana ver.
Tamam. Ne alacağımı anladın sen herhalde. Değil mi?
Evet.
Ya bir git.
Sakın bunu beyincine sık, sıkma. Yoksa kaçamayız.
Sıkmayacağım.
Bir de bunu
Neye sıkacağımı anlamışsındır.
sat.
Bekle. Sıkayım.
Sık. Ver bana.
Dur ya ben bunu yapayım.
Tamam.
Vallahi vereceğim. Bunu yapayım.
Git yap bana. Bana ver. Şurada. Şu ana kapıdaki kapıda şeyle açılan bir şey var ama ona hiç gerek yok.
Ama ben tornavidayla açacağım ama.
Yok o şeyi açma. Bunu aç, diğerini açmaya gerek yok. Niye böyle gidiyorsun? Tamam. Ver.
Buradaki <gasps> çok şanslıyız.
İşte böyle.
Vallahi çok şanslıyız. Silah tamam. Yusuf'ta olsaydı şimdi bulamayacaktık silahın parçasını değil mi Yusuf?
Evet. Ben orada olduğunu görmüştük. Unuttum ben.
Ben de ben de unuttum. Yok unutmadım da hemen girdim işte baktım oldu. Arkadaşlar çok şanslıyız. Değil mi?
Evet. Evet, kır lan.
<laughs> Tek arabanın bagajı ve şey anahtarı kaldı.
Shotgun. Evet, arabanın bagajını.
Bir de benzini döktüğümüzde bitiyor.
Evet. Easy kaçıyoruz.
Ama şey şey olsa bile e, yine de e, Granny olsa bile ama yine de Granny çıkıyor değil mi Yusuf?
Yo açmıyor.
Çıkıyor.
Dur en son biz ne yapacaktık?
Bitti, bittiğinde bittiğinde.
Heh. Evet. Granny çıkıyor yine de. Bu şurada. Nerede? Heh. Şurada. Sanırsam benzin olmalı. Mermi olmalıydı bir yerde. Ha burada. Şimdi mermim dolu gidiyoruz. Ava. Su yapayım. Ava falan gitmiyoruz.
Niye?
Su e, yer açacağım.
Kargı öldüreceğim.
Yok.
Hadi göster, kargıyı öldürecektin.
Hadi öldürüyorum garga. Şimdi senin ağzına sıçtım.
Oha!
Gördün mü?
Alabiliyor muyuz?
İstersek, istersem örümceği de öldürürdüm.
Öldüremez.
Öldürüyor. Örümceği de öldü.
<laughs> Öldür.
Yemin billah. Ama şu anda daha örümceğin yerini açma, yerin örümceğin şeyinin e, anahtarını bulmadık. Ama ben onu baş, ben onu diğer ekran kilitli şeyde e, şey videosunda gösteririm.
Diğer videoda yani. O zaman ben de olacağım.
Evet. Evet. Bu videolarda bir kayıt olacak.
Arkadaşlar benim, ben de videomu e, devam etmeye çalışıyorum.
Oldu. Tamam.
Aslında bu, bu işe yaramıyor. Bak şu dondur tek green olduğunda işe yarıyor değil mi?
Evet. Biz kendimizi de dondurabiliyoruz mal gibi.
Evet.
Biz yanlışlıkla ben bir kez biz yanlışlıkla dondurmuştuk. O videoda mıydık? Yok, değildik.
En yakın yer bura.
Evet. Diğer o şeyi o mutfakta bulursak orada camdan da atlayabiliyoruz. Öyle öyle yakın.
Arkadaşlar arkadaşlar şey e, bu video bittiğinde biraz video çekeceğiz. Benim ben de e, birazdan bize gideriz. E, annesi, Yusuf annesinden izin alıp biz de çekeriz.
Evet.
Şey,
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bir de Bilkay'ın kanalına da abone olun bence. Olun.
evet arkadaşlar benim kanalıma da olun.
Bilkay ben sana sen varken diyorum ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Ee, çalış saatine tıklayın ve Bilkay'ın kanalında bunları yapın diyorum. Ya da sana da öyle diyorum.
Ben de öyle diyorum.
Hamza varken sana da diyorum. Değil mi?
Arkadaşlar böyle biz e, böyle e, oynamadığım, güzel oynamadığımızı düşünüyorsanız küfür yazmayın lütfen.
Bak şurada. Evet, çok da iyi oynuyor. Hele abi siz niye siz de Pranç modunda oynuyorsunuz? Bir gün e, çok fazla isterseniz e, ekran modunda oynayın. Delirdiniz mi ya? Niye ekstrem modunda oynayayım? Easy'de oynarım o kadar. Bir keresinde mal gibi şeyde oynamıştık gerçekten şey ne be?
Arkadaşlar arkadaşlar X'ten Pro'da oynamamızı istiyorsanız tek he, benim kanalıma ve Yusuf'un kanalına abone olursanız hemen Instagram'ın şeyin
Bir araba anahtarı buradan çıkacak. Lan puh!
sarı al al al
Dur şimdi değil. Şu şuradaki işimi.
Instagram Pro'dan oynamak istiyorsanız video like ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Ay.
Değil mi Yusuf?
Evet.
Like e, benim kanalıma da abone olun. Yoksa yapmayız.
Kamerayı.
Şevki'yi. Kamerayı şöyle tutalım. Kamerayı alıyoruz.
Yusuf hani küfür etmiyorduk.
Evet etmiyorduk. Ya kendi videom.
E az önce az önce ne dedin?
Ee, arkadaşlar özür dilerim. Yani bu benim videom. Senin videon olsa dileyeceğim. Benim videom olsa istersem dilerim, istersem dilerim. Ama boş ver, ben yine de her zaman gibi dilerim.
Arkadaşlar küfür etmek günah bir şey.
Evet ama herkes diyor. Bir kay diyor, karşı ne diyor? E, karşı bir şey diyor. Bir kay diyor ki bok yaptı. Hem kendin ne diyorsun, hem kendin kardeşine öyle diyorsun, hem de günah etmek küfür.
Yok öyle değil.
He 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 bir kay diyorsun. Yemin et öyle demedin kardeşine. Bak yemin etmiyor.
Yemin ederim.
Diyordum. Abi şunu yaptı. Abi televizyonu izledi dedi. Yani diyordum bok izledi. Bok yap. Bok. Bok.
Arkadaşlar yalan atıyor ha.
Hep böyle diyor. Aksi böyle diyor.
Ya dur dur biz. Ben yok.
Tamam ben koyayım. Kaçıyoruz. O O E E.
Bar bar o a a u a u u a.
O O O O.
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun şu an anlamıyoruz. Boş boş şeyler söylüyoruz.
Arabanın anahtarı.
U a u u a.
Bagajı kapatalım.
Anahtar vardı.
Arabaya binelim. Gaz.
Çık çık ça.
Bom.
Çık çık ça. Bam.
Bom.
Çık çık ça. Bunu da ben yapacağım.
Tamam yap. Öyle ses geldi ya.
Bak Granny, Granny çıkıyor.
Hiç kimse yok. Ne güzel.
Granny çıkması lazım.
O ana kapıdan çıkıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şuraya tadına tıklayın. Bir de yorum yorum atın. Bir de bunların aynısını bir kere kanalında yapın. Hamza'nınkini de yapın. Görüşürüz.